Hayat, her gün yeniden başlıyor. Gözlerini açtığın anda, kaderin yeniden yazılıyor. Ama şunu bil, hiç kimse senin yerine uyanmaz. Hiç kimse senin yerine yola çıkmaz. Eğer bir şey istiyorsan, kalk ve onun için savaş. Kimi gün yorulacaksın. Kimi gün herkes seni anlamayacak. Kimi gün hiçbir şey yolunda gitmeyecek. Ama unutma, vazgeçtiğin her an, bir başkası senin hayalini yaşamaya devam edecek. Hayat, bekleyenlere hiçbir şey vermez. Cesur olanlar kazanır. Risk alanlar, düşüp tekrar kalkanlar, korkusuyla yüzleşenler, konfor alanını terk edenler. Çünkü hiçbir zafer, konforla gelmedi. Hiçbir başarı, tesadüf değildi. Her birinin ardında, sabah ezanında uyananlar, geceleri ışığı sönmeyenler vardı. Ağlarken bile yürümeye devam edenler vardı. Belki yolda yalnız kalacaksın. Belki de herkes senden uzaklaşacak. Ama sen eğer kendine sadık kalırsan, yolunu kaybetmezsin. Ve bir gün, kimsenin seni görmediği o karanlıkta senin içindeki ışık her yeri aydınlatacak. Şimdi sana bir soru, gerçekten yaşamak mı istiyorsun, yoksa sadece var olmak mı? Nefes almak değil mesele, yaşadığını hissetmek. Ve bu da cesaret ister. Çünkü gerçek hayat, korkunun başladığı yerde başlar. Unutma, mükemmel zamanı bekleme. Mükemmel zaman diye bir şey yok. Bugün harekete geçmeyen, yarının pişmanlığını yaşar. Ya şimdi kalkarsın, ya da ömür boyu dizlerinin üstünde yaşarsın. Herkes konuşur ama çok az insan yola çıkar. Ve en azı, yolda kalır. İşte sen, bu azınlıkta olmalısın. Çünkü senin içinde, henüz farkına varmadığın bir güç var, sadece keşfetmen gerekiyor. Sadece adım atman. İzin verme geçmişin seni zincirlemesine. Hatalar, seni tanımlamak için değil, seni eğitmek için vardır. Her düştüğünde, bir şey öğreniyorsun. Ve her öğrendiğin şey, seni yeniden inşa ediyor. Şimdi dur ve kendine sor, ne için yaşıyorum? Kim olmak istiyorum? Ve gerçekten bunun için ne yapıyorum? Cevabın, hiçbir şey, se, bugün değiş. Cevabın, çok az şey, se, bugün büyü. Cevabın, her şeyi yapıyorum, sa, bugün gurur duy kendinle. Ama hiçbir zaman yetinme. Çünkü büyümenin sınırı yok. Hayat sana her gün yeni bir sayfa veriyor. Ama o sayfayı nasıl dolduracağın, sadece sana bağlı. Sen yazmazsan, başkaları yazar. Ve sen, kendi hikayenin figüranı olursun. O yüzden kalk, derin bir nefes al ve yürü. Çünkü hayat, sadece bekleyenleri değil, yürüyenleri ödüllendirir. Daha fazla bu tarz motivasyon videosunun gelmesini istiyorsan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma, tamam.